yirmi yedi Mart iki bin on beş Doğa Meclisi iki. Birinci Akış. Kutsal zaman kasesi bugün açılıyor. Bugün ışık, cihanı devri daim eden damarların ışığıyla yaşama ışık olup bağlanıyor. Bugün bağlar çözülüyor ve yeni ışık zamanın sesiyle doğuyor. Bugün burada ışık kayıtlanıyor ve o ışık her birimizin yaşamından ışık olan yaşama aşk olup akıyor. Bugün koku yükseliyor ve bugün doğan gün her birimizin cevherinden karanlığa ışık olup yükseliyor. Bugün ayın Kur'an'ı zamanı tahditliyor ve bugün her birimiz nefer oluyoruz yaşamda ve bugün savaş ışık oluyor. Enkazı kaldırdık, yaşamı süpürdük, ışıkla yürüdük zamanın levhisinde ve o ışıkta her birimizden yaşama döküldük. Bugün boğa Kur'an'ını açıyor. Bugün doğan kanatlanıp ışık olup büyüyor. Bugün her bir can, canda an ışığıyla yükseliyor ve bugün yüksek yüksek tepelerde ışık var zaman levhisinde. Bugün kasenin ilmi kura çektik ve dedi ki zaman meclisi ışık olup hak olan yoğunluktan yaşama indi. Bugün her birimiz merdivendi ve bizden insan yaşama ışık olup indi. Bugün burası kutsanmış bir toplumun ışığı olup dillendi. Bugün burası her birimizin eviydi, yüreğiydi, mahrekti bugün burası ve bugün buraya ekmek olan yaşam, ışık olup içilmek üzere indi ve bugün burada yaşam ses verir. Bugün burada cihan ses verir. Bugün burada güvercinin kanadında ışık vardır. Bugün burada zamanın toprağında aşk vardır. Bugün burada kutsal dokuzlu Kur'an olup açılmıştır. Ve bugün burada onlu zaman sayfalanışının ışığı yakılmaktadır. Ve bugün burası on sekizli sistem yasalarıyla mahreye altın iplikle yazılmaktadır. Her bir yürek tığdır bugün ve o tığ yaşamın gücüdür. Bir olan büyür bugün ve o büyüyen zamanın gücüdür. Ve doğa bugün ışığını yakar. Her bir zaman sayfalanışından yaşam kelama mitosların ışığıyla akar. Bugün gemi kalkıyor. O gemide yaşam var. Bugün Nuh Kur'an'ı açılıyor ve o Kur'an'da ışık var. Göklerden yere inecek dedi yıldızlar ve dedik ki gökte hak olan sayfa yaşamı yıldızların ışığıyla sayfalar. Ve diyoruz ki yıldız sırrı insandır. Kur'an kelamda hak olan zamanın insanlaştığı topraktır. Ve bugün toprak kokuyor ve o koku yaşam olup levhiye iniyor. Ve bugün kutsal kase yaşamın gücüdür. Bugün kelamı nefes olan insan sistem, siber sistemlerin ışığıyla diri bir zamanı göndere çekiyor. Bugün bayrak dalgalandı göklerde. O bayrak yaşam bayrağıdır. Bugün İsrafil kelam oldu yüreklerde. O yürek yaşam baharıdır. Bugün kapı açılıyor ve o kapıdan yaşam ışık olup görülüyor. Bugün gören gözlerin günüdür. Bugün gömü yaşamın sesi olur görünür. Bugün kutsal kase dokuzun ilmidir ve on yaşamda ışık olup dirilir. Lahitlerinden inenler varmış.
Vampir olup yaşamı ışığa katacakmış. Damarlarım diri bir ışıkla yoğundur bugün. Ölüleri yaşama ışıkla alırmış. Ölü Kur'an'dan yaşama ışık sayfalarmış. Bugün burası diri yaşamların ışığıyla kaleme alınmış ve o kalem her birimizin nevhisindeki yaşam ışığıymış. Bugün yağmur ormanlarının ışığıyla yağıyor yürek. Bugün kutsal Genesis tohumlamasıdır burada yapılan ve bugün İsa Adem'de ışık olup büyüyor. Balık bugün kova oldu zamanda ve o zaman ışıkla doldu kelamda. Bugün oluk oluk yağmur indirdik yaşama ve o yağmurda ışık olduk insan tabiat kodlarıyla ve sultanların evidir bugün burası. Sultanlar ışık olup zamanı sayfaladı. Dört gök sözcüsü burada nefesi hak olan sistemlerle ışık yaktı. Bugün burası galaktorların ışık olup zamana kayıtlandığı aşk sayfası. İshak tohumlamasıydı bugün burada olan. Abraham bugün ışığı yaktı ve Nilüfer'in tohumları yaşamda ışık olup Bağdat'ı tohumladı. Bugün burası araban bir sayfaydı. Bugün burası Farabi'den ışık olup zamana kayıtlandı. Bugün buraya nefi ışık olup alındı ve zaman tahtında ışık varmış. O ışıkta kelam saltanatın ışığıyla yanarmış ve bugün Kur'an on dokuzlu sistemlerin ışığıyla helal olan ilmi zamana kayıtlamış. Bugün burası doğum baharıymış ve cemre yaşamda ışık olup kelama varırmış. Zaman tahditleri bugün noksan bir sayfayla ışımış ve o noksan olan bugün doksanın ilmiyle yaşama kayıtlanmış. Bugün gömdüğüm ışık zamandır ve o ışık bugün ilimde Kur'an'dır ve o Kur'an bugün zaman tahditlerinin ötesindeki bir ışıkla insana doğandır ve bugün doğan insan olan insanın insandaki ışığıdır. Bugün biz Genetik bir çalışma yapıyoruz burada ve bugün Genesis'i açıyoruz kelamda. D N A kodları bugün ışık olup ışığa kayıtlandı ve o ışık zaman tahtındaki ilmi görevlilerle okunmaktaydı. Bugün Cebrail kelamı ışık olup zamana sayfalarken insan onun ışığında insanlaşan doğanın ışığıydı. Doğa bugün kelama vardı. Kelam bugün ışığa vardı. Kült ışıklar bugün burada bizi dinliyor. Burası çok kalabalık ve koku yüksek. Kelamın ışığı ağır anam. Kelam bugün ışıkla doğumlamaktaydı ve o doğumlanan zaman sayfası her birimizden yaşamı tohumlamaktaydı. Nesilleri ışık içenler, ışıkta yaşam olup dillenenler ve yaşama ışık olan sistemden geçiş hakkıyla indirilenler, işte o kelam sayfasında diri olarak yaşamda bedenlenenler. Ben diri nüshaların ışığıyla yaşama inen el, İmparatorluğun gücü yüreğimdir benim ve yüreğimin gücünde yaşam olup dillenen gök sayfalarının eliyim. Ben bugün kelamın ışığıyla yaşama vardım ve bugün çuvalları yırttık yaşamda. Bizi bizden bize vardırmak isteyen sistem, bize varan kapıda ışığı cevheri bir yaşam koyuluğuyla dilliyor. Bugün burası şövalyelerine ışık düşen zaman sayfalanışlarıyla kaleme alındı. Ve bugün burası rengarenk bir yaşam sayfasıydı. Gökkuşağı bugün burada doğuyor ve o kuşak her birimizden yaşamın ışığı olup dilleniyor. Bugün günahkarları kaleme çağırıyoruz. Gel diyoruz, ışığı al ve oku zaman tahtındaki yoğun olan kelamı. Bugün herkes yüreğini açtı ve okunan kelam bugün segahı sevki sev muha Besiyle yaşama alındı. Muhakim ışıklar zaman tahtından görev aldı ve on dokuz bugün yaşam sırrıydı ve yoğun olan Atalanta kapısını açıyoruz canlar ve o açılan ışıkta doğdu yaşamın ışığı olan kelamı. Aslan bugün kükrüyor, kelam bugün inliyor ve yürek telleri yaşama döküm döküm dökülüyor. Döküyoruz canlar, dikenli tellerle çevirmek isteyenler varmış yaşamı. Güya o yaşamı ışıkla tohumlayacak ve tohumlarında nesillerini koruyacaktı. Ocaklarını yaktık yaşamda ışık olan zamanları ışıkla kayıtlayanların kelam sayfalarında ve o ocak bugün ilmin ocağıydı. Bugün kutsal tohumlama ışık olup doğarken her birimiz zaman kaydını hak sistemlerle ışığa çağırdı. Çağrı bugün ışığın çağrısı. Dört bir olduğunda yaşam bütün olan sistemin ışığıydı ve o ışıktan yaşama inen kaydı kelam olan insanın yaşamı. Canlar, yoğundur zaman tahtı ve canlar. Omuz omuza tahtladık, kodladık, zamanı tahtladık ve o tahta yaşayan hak sistem ışığıydık. Bugün burası Bahara Kahasi olan yaşam ışığı ve o ışık bugün Saha K H olan sisteme vardı. İşte canlar, doğa bugün canlı ve canlı ve hep canlı olan yaşam sayfası. Özüm, gözüm, sözüm bugün ışıkla sayfalandı ve sistemi bugün ışık, diyarda ışık olup kayıtlamaktaydı. İşte canlar, işte şimdi doğum yaşamı ışıkla yaşama kayıtladı ve o kayıtta her birimiz yaşamdı. Şimdilik, aha şimdi.